Öncelikle Sayın Artova Kaymakamı Sayın Yusuf Melikşah Aydın, hoş geldiniz tekrar kanalımıza ve yayınımıza.
Hoş, teşekkür ederim.
Birazcık kendinizden bahsedebilir misiniz? Nerede görev yapıyorsunuz gibisinden?
Ben 2017 Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesi mezunuyum. Yani aslında daha öğrenciliğim çok da uzak değil. Mezun olduktan sonra da mesleğe girdim. Kaymakamlık mesleğinin başlangıcına dair dışarıda fazla bilgi yoktur. Ben de girerken çok bilmiyordum. Yani staj evrelerini az çok biliyordum ama süreci yaşayınca daha farklı oluyor. 3 yıldır, yani 2,5 yıldır bir <clears throat> staj evresi geçirdik. Bu süre zarfında yani burada yaptığım göreve benzer Yozgat Çayıralan ve Konya Halkapınar'da kaymakamlıklara vekalet ettim. Yani aslında kaymakamlık görevi sürdürdük bir sene kadar. 2,5 senenin içinde işte yurt dışı stajı oldu. <clears throat> Vekaletler oldu. Daha sonrasında son bir 3 aylık bir kurs görüp Ankara'da kaymakamlık kursu adı altında. O kursu da başarıyla tamamlayıp kuramızı çektik. Tokat ilinin Artova ilçesine geldik. Daha ben geleli 2 ay oldu. 2 ayı tamamlamadım bile yani. 18 Eylül'de başladım burada. Çok tabii karışık, karmaşık bir dönemde göreve başladık. Koronavirüs döneminde tam da eğitim öğretim yılının başladığı bir anda. Genel olarak böyle.
Bugün aslında birazcık daha sizin kaymakamlığınız ve ilçeniz bazında online eğitimi ele almak için buradayız. Birçok ilçede, birçok ilde online eğitime ulaşamayan öğrenci sayısı çok fazla. Sizin ilçenizin durumu nasıl? Daha doğrusu ilçenizde internet altyapısı ne durumda veyahut ilçenizin nüfusu gibi şeylerden bahsedebilir misiniz?
İlçemizin nüfusu, toplam nüfusumuz 8500 civarında. Bunun yarısı köy nüfusu, yarısı ilçe merkezi nüfusu. <clears throat> Zaten gelir gelmez işte online eğitime mecbur olduğumuz için köylerdeki internet durumunu araştırdık. İşte 3 ayrı hattın mobil internetlerinin nasıl çektiği ve ADSL ve EDSL altyapılarının ne durumda olduğuna dair. Tabii yani taşranın geneli açısından burası iyi bir fotoğraf. Büyük ölçüde taşranın geneli de çünkü buraya benziyor. Köylerimizin yaklaşık yarısında hiçbir şekilde internet erişimi yok. Mobil hatlarda olan var, olmayan var. Mesela işte bir köyümde, şu an önümde listesi var. Bir köyümde mesela internet altyapısı olmadığı gibi işte Vodafone ve Turkcell'in mobili çekiyor. Bir köyümde mesela sadece Turkcell'in mobili çekiyor. Bunların hepsini işte tablolaştırdık, önce oluşturduk.
Daha sonra esas meseleye geçtik. Özellikle köyler özelinde konuşuyorum çünkü köyler teknolojik imkanlar çok kısıtlı. Köylerimizde işte o teknolojiye erişemeyecek, edinemeyecek öğrencilerimizi tespit edip onlara işte EBA kullanıcıları için televizyona öncelik vermek suretiyle tablet ihtiyacı tespit ettik. Tabii tablet ihtiyacı tespit ederken ilçe merkezinde internet altyapısı olduğu için Wi-Fi'larını bizim sağlamamız koşuluyla internet altyapıları olduğu için mobil hatlı tablet zorunlu değil. Ama köylerde işte altyapımız olmadığı için mobil hat destekleyen tabletlere öncelik verdik. Bu konuda bir talep oluşturduk kendimize. Sonrasında tabii bunlar hep merkezi talimatlarla gerçekleşen şeyler. Yani sadece Artova'da gerçekleşmiyor. Sosyal yardımlaşma vakıfları aracılığıyla, belediyeler aracılığıyla, valilerin öncülüğünde bütün ilçelerimizde tablet talebi oluşturuldu, tablet talepleri toplandı. Ve ihtiyacı tablete erişemeyecek, tablete edinemeyecek öğrenci arkadaşlarımız için büyük ölçüde bağışlarla, belediye ve sosyal yardımlaşma vakıflarının bütçeleriyle tablet edinildi. Ama geçen ay mesela talep patlaması olduğu için özellikle bizim gibi kamu kurumları bir anda 100'er 200'er tabletler talep ettikleri için bu sefer parasıyla almak istememize rağmen tablet bulamadık üreticide. Öyle bir sıkıntı oldu. Mesela benim işte Artova özelinde zaten Artova'da <clears throat> 1281 öğrencim var. Anaokulu dahil, lise dahil, ilkokul, ortaokul. Bunların yaklaşık 300'üne yaklaşık değil tam olarak 300'üne kırtasiye desteği sağladık. Tabii kırtasiye desteği dediğim anaokulu, ilkokul ve ortaokullar için malzeme kullanacakları malzemeler bir yıl boyunca. Tabii bunda sadece kalem defter değil yani el işi kağıdı, makası, boyası hepsi dahil. Ve ortalama yaklaşık 300-400 liralık kişi başı paketlerde kaliteli malzemelere öncelik vermek suretiyle 300 tane kırtasiye paketi ve 200 de tablet talebimiz vardı ilçemizde. Biz şu an o tabletin daha yarısını sağlayabilmiş durumdayız. Yani üretici bize yetişemiyor şu an. Aslında kamu kurumları adına bir talep sıkıntısı yok.
Hazırız almaya ama işte üretici şu an bize yetişemediği için böyle bir sıkıntı var ve bu yani diğer görüştüğüm ilçelerdeki arkadaşların da başlıca problemlerinden geliyor. Ama en önemli problem ilk söylediğim şey. İlk söylediğim şeyde de kamu kurumlarının, kaymakamlıkların, valiliklerin yapabileceği çok bir şey yok. Çünkü ben mesela köyümde ADSL altyapısı istiyorum ama Türk Telekom Genel Müdürlüğü mesela <clears throat> merkezi şeye bağlı değil. Yani devlet teşkilat yapısında merkezi teşkilata bağlı değil.
Hı hı.
Yani herhangi bir kamu kurumu değil zaten. Özel sektör olduğu için bir hiyerarşik denetime tabi değil. Dolayısıyla işte valinin veya bakanın talimatıyla o köye gidin altyapı oluşturun diye bir şey söz konusu değil. Köylerde de mesela 3 tane öğrencimin olduğu köy var. Telekom'da mesela bir özel sektör kar marjı düşünerek hareket ediyor. Orada oluşturacağı altyapıyla o maliyeti çıkaramayacağını düşünerek <clears throat> o altyapıyı oluşturmuyor. Tabii yani bir kamu kurumu olsaydı karlılık odaklı çalışmazdı. Bir kişi de olsa o altyapıyı döşerdi. Ama özel sektöre bu konuda da kızamıyoruz. Çünkü bunlar kapitalizmin doğruları. Onlar da kendi şirketleri için en doğrusunu yapıyorlar. İnternet altyapısı noktasında yani bizim öyle çok temel bir problemimiz var. Ve çözümü konusunda daha çok ikili ilişkiler ve diyalog yoluyla çözmeye çalışıyoruz. Ama açıkçası işte bizim köylerimizde bu sorun çözülebilmiş değil. Yani köylerimizin yarısında şu an. Ve dediğim gibi sadece Artova özelinde değil. Taşra'nın geneli böyledir. Köylerimizin yarısında en az internet altyapımız yok.
Peki o zaman, yani tabletin ulaşamadığı öğrenciler var tablet üretiminin kısıtlı olması nedeniyle. Fakat bu öğrenciler televizyondan EBA TV vs.'yi takip etme imkânına sahip mi? Yani en azından o imkânları var mı?
Tabii. Yani televizyon konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Zaten sosyal yardımlaşma vakıfları işte ilçelerimizdeki. Sosyal yardımlaşma vakıflarına televizyon yönünde bir talep geldiği anda işte bizim tabii bir muhtaçlık sınırı baremimiz var.
Hı hı.
Ailenin gelir durumuna göre değerlendirdiğimiz. Bir de özel durumları değerlendiriyoruz. Mesela Taşra'da bu hala var. Büyük şehirlerimizde pek kalmadı ama bir baba mesela Taşra'da bir köyde çocuğunun eğitimini o kadar ciddiye almayabilir. Hani bu olsa ne olmasa ne diye. O durumları köylerdeki işte muhtarlarımız vasıtasıyla veya işte bizim sosyal yardımlaşma vakıflarındaki heyetimizin diğer üyeleriyle Tespit ediyoruz. Mesela babanın çok güzel bir geliri var. Televizyon alabilecek durumda. İnternet bağlatabilecek durumda ilçe merkezinde hakeza. Ama işte çocuğun eğitimine o derece önem vermediğini düşünüyorsak, geliri yüksek bile olsa biz müdahale ediyoruz, kendimiz sağlıyoruz bir şekilde. Yani televizyon ve EBA konusunda bir sıkıntımız yok. Zaten yani talepleri de geri çevirmedik daha. Ama internet konusunda işte halimiz iyi değil.
Peki bu tabletlerin hâlâ, yani şu anda üretim yok fakat üretim olduğunda, yani tedarik sağlandığında hâlâ bu öğrencilere tablet sağlamaya devam edecek misiniz yoksa şimdilik sonlandı mı bu proje?
Yok, sonlanmış bir şey yok. Biz zaten şu an kendi hedef sayımıza ulaşana kadar zaten tablet aramaya devam ediyoruz. Bu konuda sağ olsunlar bizim, yani mesela yine taşranın geneli için söylüyorum. Mesela Artova'da, Ankara'da, İstanbul'da işleri olan Artovalı insanlar böyle bir şeye kalkıştığımızı kendileri bile duysalar biz söylemeden beşer onar tablet gönderdiler. Yani mesela Ankara'da bir şirketin sahibi Artovalıymış. Kendisi bizle iletişime geçti. Ben de 15 tane tablet buldum. Bunları size gönderiyorum öğrencilere dağıtılmak üzere. Yani bu şekilde de şeyler hala kabul ediyoruz ve devam ediyor. Yani bulabildikçe zaten edinip dağıtıyoruz biz.
Peki kendi ilçeniz özelinde genel bir taşra yorum yapmak gerekirse online eğitimle ilgili. Online eğitime geçiş yapmamız eğitimde bir fırsat eşitsizliği durumu oluşturdu mu yoksa ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Eğitimde fırsat eşitliği aslında yüz yüze eğitimde de zaten tam olarak sağlanabilmiş değil. Tabii bunlar hassas noktalar.
Hı hı.
Ben mesela geçen gün bir köy okulunu gezerken, çok basit, geçen hafta yaşadık. İşte müdürlerimle köy okulunu geziyorum. Zaten o gün, yani o sırada ders bitmişti. Sınıfların imkanlarına bakıyordum, teknolojik imkanlarına. O konuda bir sıkıntı yok. Yani mesela köy okullarımızda bile akıllı tahtalar var. Ama mesela o köyde Milli Eğitim Bakanlığı'nın yönetmeliği gereği eğer o köyde 10'dan fazla ilkokul öğrencisi varsa sınıf kademe bakılmaksızın mesela 11 tane o köyümüzde ilkokul öğrencisi var. O köy okulu köylünün isteğiyle kapanmayabiliyor. Ama 11 tane öğrenciyi birleştirilmiş sınıfa alıyor. Çünkü 11 öğrenci için ikinci norm kadroyu vermiyor Milli Eğitim. Tek öğretmenle birleştirilmiş sınıfta 11 tane öğrenci. Mesela geçen gün gittiğim işte okulda 15 öğrencili birleştirilmiş sınıf. Bunun 15 öğrencinin 7 tanesi 4. sınıf öğrencisi, İki tanesi birinci sınıf öğrencisi. Aynı sınıftalar. Tahtada siz bilirsiniz o bilgiyi ama birinci sınıf çocuğunun görmemesi gereken bir şey. Mesela baş öğretmen kelimesini hecelerini ayırdığımız zaman birleşik kelimede orada bir tuzak vardır değil mi? Bu mesela bir üniversite sınavında çıksa çeldirici soru olabilir.
Evet.
Baş öğretmen de bağdan alırız hecenin kesilmesini. Şöyle devam eder hece. Yani baş diye ayırmayız hecesini ayırırken. Şimdi birinci sınıfta daha yani bu ayda zaten okumaya geçmedi birinci sınıf öğrencisi. Tahtada o bilgiyi görüyor. Yani zaten çok da fırsat eşitliğinden söz edemeyiz bu durumda. Online eğitime gelene kadar yüz yüze eğitimde zaten böyle sıkıntılarımız var. Ve bu şey, yani bu devlet aslında iki seçeneği de sunuyor. Ama işte bu yerel halkın talebiyle oluşmuş bir şey. Çünkü Milli Eğitim demiyor ki onun üstündeyse o okul kapanmaz. Köylünün dilekçeleriyle oluşan sonuçlar bunlar. Biz tabii onları anlatmaya çalışıyoruz birleştirilmiş sınıfta görülen eğitimden çok bir hayır gelmeyeceğini ama taşımalı eğitimi istemiyor mesela bazı köyler. Ve o yönetmelikteki sayı sınırının altının üstündeyse o çocukları o eğitime o şekilde mecbur ediyoruz.
Biz sizden son olarak aslında sizin ilçeniz genelinde taşraya bir genelleme yapmak gerekirse taşradaki durumu nasıl özetlersiniz diye sormak istiyorum.
Taşra'da ben ilçem özelinde açıkçası çok büyük bir gayret görüyorum. Öğretmenlerde olsun, işte belediye mesela. Belediyenin yani kanuni olarak belediyeler eğitimde asli vazifeli değildir. Hatta kanununda der ki işte ihtiyaç duyulduğunda belediye belli başlı eğitim hizmetlerini görmek üzere belli destekleri çıkabilir. Tabii burada parasal desteklerden bahsediliyor. Belediyelerin bütçeleri daha güçlü olduğu için o ilçe nazarında. Burada yani Artova'da zaten belediye başkanımız mesela eğitimci kökenli birisi. Eğitime çok önem veriyor. Keza biz zaten bizim asli vazifemiz eğitim. Burada kamu kurumları ve memurlar düzeyinde çok ciddi bir gayret var. Çocukları eğitmekten önce aslında taşrada aileleri eğitmemiz lazım. Yani eğitime önem vermeleri gerektiğini önce herhalde ailelere aşılamamız gerekiyor. Yani taşrada gördüğüm genel sıkıntı bu.
Tabii benden çok çok tecrübeli meslek büyüklerim daha da çeşitlendirecektir belki. Bu benim daha üçüncü ilçem. Üçüncü ilçemde gördüğüm durum bu. Mesela öğretmenlerimizin gayretini örnek vermek için söyleyeyim. Biz de şimdi ilçe merkezinde 2 tane ilkokulumuz var. Bir tanesi taşımalı eğitim öğrencilerinin çoğunlukta olduğu bir okul. Ve işte bildiğiniz gibi Milli Eğitim Bakanlığı haftada 2 gün ders yapılabilir diye genelgesini yayınladığında orada bir detay vardı. Mevcudu, sınıf mevcutları 15'in altında olan sınıflar küçük yerleşim birimlerinde, yani bizim ilçe gibi yerleri kastediyor. Haftada 5 güne dönebilir dedi. Şimdi taşımalı da şöyle bir sıkıntımız var. Haftada 2 gün diyorsa Milli Eğitim Bakanlığı onun geri kalanını karşılamıyor. Yani servis ücretleri düzeyinde söylüyorum. Diğer okulumuz da bu okulumuzda mevcutları 15'in altındaydı. Haftada 5 güne dönmek istiyoruz diye öğretmenler kendileri bize talep ettiler. Biz haftada 5 gün yapmak istiyoruz derslerimizi, çocuklarımız gelsin gitsinler, hani derslerinden eksik kalmasınlar, EBA'dan o kadar da verim alamıyoruz diye. Öğretmenlerimiz kendileri istediler. Tabii o süreçte Milli Eğitim Müdürlüğümüz bünyesinde birkaç tane pozitif vakanın olmasından dolayı biz birkaç gün erteledik o kararı. 5 güne dönecektik. Ve öğretmenlerimiz her gün gelip soruyorlar. Ne zaman 5 güne geçeceğiz, ne zaman 5 güne geçeceğiz diye. Yani bu benim açımdan Taşra'daki hani öğretmenlerimize olan umudumu çok ateşledi. Ama dediğim gibi yani öğrencilerimizde de büyük ışık var. Burası yani Artova birkaç yıl önce <clears throat> liselere yerleşme düzeyinde yani kendi boyutundaki ilçelerle işte bu nüfuslarına göre bir sınıflandırması var. Sınıfının bir numarası olmuş 2007-2011 arasında. Yani Artova'da zaten bu potansiyel var ama o süreçte işte şu anki belediye başkanımız mesela o süreçte ilçede bir okulun müdürü. Onun söylediği mesela şeymiş. Önce ailelere eğitmek. Yani ailelerin bu işi ciddiye almalarını sağlamak. Taşra'da aslında temel sıkıntımız o. Yani aileler çocukların eğitimini ne kadar ciddiye alırsa <clears throat> geri kalan her şey sağlanıyor. Yani personelimizin kalitesinden yana da bir sıkıntımız yok. Öğrencilerimizin iştahından yana da bir sıkıntımız yok. Çok şükür işte tabletiyle, kırtasiyesiyle ekonomik olarak da hiçbir sıkıntımız yok. Hatta ben bu kırtasiye ve tablet hususlarında yani Ankara'daki, İstanbul'daki çocuklardan aslında buradaki çocukların daha şanslı olduğunu düşünüyorum.
Çünkü yani bir İstanbul'daki bir merkez ilçenin tespit edebildiği ve ulaşabildiği muhtaç öğrencinin daha fazlası kalıyordur. Fark edilemiyordur bile. Ama biz yani sayılarımız çok az olduğu için işte dediğim gibi yani bütün kademelerde toplam 1281 öğrenci var. Ben daha geçen gün ilçenin kütüphanesine gidip ödünç alınan kitapların defterini inceledim yani. Bu ay en çok kim kitap ödünç almış, ismini tespit edelim, ona bir hediye verelim dedim. Bunu daha büyük bir yerde yapmanıza imkan yok.
Evet.
Ama işte küçük yerlerde de öğrencilerimizin böyle avantajları var ve bu avantajları ne kadar çok sunabilirsek o fırsat eşitliğine o kadar çok yaklaşabileceğimizi düşünüyorum. En azından bu yönlerden desteklemeliyiz yani onları. Gayretimiz bu yönde ve ben genel olarak taşranın genelinde işte böyle olduğunu düşünüyorum.
Benim sorularım aslında bu kadardı. Gerçekten değindiğiniz noktalar bizim için çok kıymetli noktalardı. Çok teşekkür ediyoruz tekrar katılımlarınız için.